Test your might. Test your might. Kitana wins. Flawless victory.
Abi ben acımayacağım zaten, eskiden de acımadığım için yani bu oyunda. Alaya gelsin gene yenerim. Ama uf, öldü. Krital vurdum. Gitti. Öl artık. Bak şimdi, bak bak, hop. Lan. Ananı sikeyim, nasıl maymun. Bak şimdi. Hop. Ben bunu salmam. Döverim ben bunu. Üf. Abi ben diyorum bak. Ben acımam. Torn. Ama bu kılıç yalarsa başka günde. Bak şimdi. Deminki hareketi. Ne oldu lan? Krital vurdum. Baba bu kadın değil amına koyayım. Oğlum ben bunu çok rahat yenerim bu arada. Bak koyacağım tekmeyi. Oo, ben yapabiliyor muyum onu? Ben <laughs> dövdüm lan, yumruk vurdum. Avradını. Amına koydum varsa. Lan nasıl oldu? Bu ne diyor? Ya siktir git ya. Evet diyeceğim şimdi, atacak Google Play Store'a. Beğenmezsen ana avratsız piç. Oo Jester. Bu da mı karı amına koyayım? Baba dövüyorum sonra amına demeyin böyle karılar dövüyor diye. Bak. Kadın mı bu amına koyayım? Spider-Man'deki yeşil gobline benziyor orospu çocuğu. Ne oldu lan? Ananı sikeyim, dayak yiyoruz. Ona ölüyor. Baba kadından dayak yiyor. Allah çarpsın son dakika aldım, ölüyordum. Baba kuş avlar gibi kafasına. Amına. Lan dayak yiyeceğiz. Dayak yiyeceğiz. Hayır. Hayır. Git. Git. Ananı. Dayak yedik amına koyayım. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Ne kadar zenci olursan ol. Seni de sikerler.